Hazır mıyız Tibet?
Evet.
Hadi başlıyoruz.
3 altın bilezik vereceğiz.
Hazır mıyız? 1, 2, 3. Bu bize galiba kırık geldi. Ama şimdi bu kırığı at bana bakayım. Oğlum dur. Haşim amcan çok kızacak. Çok sağlam geldi. Japonya'dan geldi. Dur. Dur oğlum dur. Ne yapıyorsun dur. Hazır mıyız? Hadi açıyoruz. Yeteri kadar kırdık değil mi?
Evet, yeterince kırdım.
Hadi hadi. Bari dikkatli açalım da. Ta Japonya'dan bizim için gelmiş. Bu ne ya? Bu ne ya?
Baloncuk mu
Baloncuk.
ya?
Baloncuklu bir şey. Tut bakayım şu kamerayı. Tut tut, havadan tut, havadan.
Tuttum.
Düzgün tut ha. Tut tut. Daha önce tabii açılmış bunu. Açmışlar gümrükte. Evet bu ne ya? Tibet yaklaş. Yaklaş, bu ne? Ne yazıyor oku bakayım.
Ghost
Sega.
Sega.
Hadi açalım da bakalım da. Aç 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 aç. Tamam dur.
İlk olarak 1, 2.
Sen bunun ne olduğunu tahmin edebiliyor musun? Şunu atalım bir köşeye. Hop. Ucunu da atalım bir köşeye, dur.
Bu şekilde şuraya bir bakalım. Atari.
Atari. Atari de. Dur bakayım dur. Bizim bu kamera açısı ne biçim sekiyormuşuz Tibet ya. Sen şöyle tutar mısın oğlum? Bana yardımcı olur musun? Sen tut.
Bu hep
Hı hı. Bir dakika dur. Kameramızı değiştirdik yoksa başka türlü göremeyecektik. Bu Sega'nın Astro City atari salonu arcade makinesinin mini hali. İçinde 37 tane oyun olduğunu düşünüyoruz değil mi Tibet?
evet.
Şu kutusuna bakarsak eğer, şöyle bir incelersek 480'e 800 LCD ekran, bilmem ne milyon renk, 720p 480p,
Kaç milyon renk?
kaç milyon? 1 kilo renk. Ya oğlum rengi ne yapacaksın ya?
Merak ettim.
16.7 milyon renkmiş ve 37 oyun. Japonca biliyorsun değil mi Tibet?
Hayır, bilmiyorum.
37 oyun. Burada sevdiğimiz oyunlar var. Şöyle cihazı biraz inceleyelim.
Shampoo.
Arkasına baktığımız zaman HDMI çıkışı, iki tane player için USB, bir tane ekstra speaker ve güç yeri var. Şu sanal pil yeri yok. Bunlarda pil de yok. Piyasada bunların çakmaları bol bol satılıyor. Yani hep görmüşsünüzdür ama bu orijinal Sega'nın kendi makinesi olduğu için onlardan kat ve kat bu oyunu başlatabilirsin ama şu kutunun içinde bir HDMI kablosu, bir de güç kablosu var.
Oyunu başlatabilir miyiz artık?
Güç bildiğimiz Android güçten alıyor. Bunu taşınabilir hale getirebilmemiz için bir power bank bağlamamız lazım. Şimdi bir power bank bağlayalım ve oyunumuza başlayalım. Tamam mı Aslan?
Tamam.
Bekle bakayım. Şimdi markasız adi bir power bank. Standart bir Android kablo. Şu orijinalini açmayayım dedim.
Hemen deneyelim bakalım ne olacak. Bak şimdi bak. Hazır mıyız? İlk elektriği bağlayınca
Evet. Işık yandı.
ışık yandı ve hop sönsün bakalım. Söndü. Tamam.
Şimdi
Şimdi aç bakalım. Şunları da atalım bir köşeye.
Sega.
Sega. 37 tane oyun neymiş bakalım. Şunu da biraz ileri itelim. Oo. Biraz bak bakayım menülere. Malzeme güzel. Malzeme hoş. Görüntü kalitesi müthiş. Aletin kalitesi müthiş. Tuşların hassasiyetini zaten ya da kolu söylememize gerek yok. Geldin mi oğlum?
Şarj aletine bak.
Bakayım. Hadi bakalım takalım da şarjımız bitmesin.
Şunu başlayayım.
Neyi basacaksın?
Şuradan bir tane.
Bildik bir oyun açabilir miyiz?
Evet lütfen.
Bir dakika. Bu arada ellerim bugün Tibet'le dut toplamaktan ve bir sonraki videoda göreceğiniz anahtarlıkları yapmaktan yamuldu parmaklarım. Şimdi bazı oyunları çok iyi biliyorum. Mesela Shinobi, Alfred Best. Alfred Best kurt adam oluyor da Tibet. Şu mu seçiyor? Evet seçiyor. Tuşları gösteriyor. Bak Tibet jump. Şu jump'mış.
Sen oynayabilir misin bunu lütfen?
Tamam birlikte oynarız. Bir şey diyeceğim.
Bu sefer sen oyna.
Şurada bir dakika. Şurada bir açı. Ha. Şimdi oldu ya. Şöyle yapayım.
Ben bunda çok kötüyüm. Sen oynar mısın?
Dur oynayacağım. Şuna basınca start yaptık. Şu zıplama mıydı? Öyle yazmıştı. Şu tekme. O hatırladın mı Tibet? Şu beyaz öküz müdür, inek midir, çift başlı ejderha mıdır, nedir şu? Alın, alın. Oo. Hop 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 hop. Ya ha gel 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 gel. Haydi.
Hadi gel.
Ro. Au. Neredeyim be? Ah. Gel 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 gel.
Gelin size gidin zombiler.
Alu gel.
Hadi kötü, hadi kötü.
Sen biliyorsun değil mi? Al.
Evet.
Uf, Golden Axe. Bir bakalım mı?
Evet.
Golden Axe benim yine çocukluğumdan kalma atari salonlarından bir oyunumuz. Kılıçlı bir tipsin. Bir jetonumuzu atalım. Hangi adamı seçelim? Maviş, Viking, kırmızılı kız.
Mavi. Mavi.
Golden Axe. Bunlar köylüler. Bu kötü askerler saldırdı. Ve kötü askerler şunlar. Seni var ya, git yürü git lan. Tibet, bunda büyü var.
Kaç büyü?
Bak şimdi 3 büyülük. Aa pardon, şurada bir tane büyüm var. O hakkım. Bu benim hakkım. Şu bir tane büyüm.
Hı hı.
Ya bir git. <laughs> Ay. Bak böyle yaparsan da koşuyor. Alayım seni bir atayım. Ben de şu an bir dakika şuradan bir görüntüye bakayım. Arkadaşlar güzel gözüküyor mu? Ay lan lan. Bak sinirlenirim, atarım bombayı ha.
Hı.
Şuymuş büyü. Ana buna fayda bile etmedi Tibet. Bu büyüleri kimden alıyoruz biliyor musun? Küçük cüceler var. Bak aynı bu. İki büyü hakkımız var. İki. Lan eziyet etme insanlara. Oh.
Hı.
Kayıt durmuş, biz farkında değiliz ama hala aynı jetondayız. Farkındasın değil mi Tibet?
Evet. Bir jetonda bu kadar geceyi hiç görmedim. <laughs>
Oğlum başkasının yumruğunu görmeyen kendi yumruğunu taş sanarmış. Seninki de o hesap. Ha benim kuşuma ne yaptınız? Kucuma. Neydi onun ismi Tibet? Hı? O ne? Yayına birisi mi girdi? O ne ya? Aa, dikkat. Ya benim kucuma.
Kuçu.
Kuçu kuçu.
Kuçuma bir daha dokunursanız sizi yok ederim. Bakın.
Arkadan birisi geliyor. Kaç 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 kaç.
Uçak içindeyiz şu anda.
Hiç beceremedim. Aa yok, bunu beceriyorum canım.
Robotu becerebilmiş miydi?
Bu artist Göksel amcam var ya Tibet, yemek fotoğrafçısı Göksel amcam. Burada gidip büyü kullanıyor ya. Ben hiç büyü kullanmak istemiyorum. Emmi bir sus ya emmi ya. Burada video çekiyoruz ya. Ne oldu ya?
Yendik ya.
Yendik de. Ya şimdi yine üstten atlayacaklar ve ben yine beceremeyeceğim Tibet. Hadi. Burada bitirelim. Burada Shadow Dancer'ı bitirelim.
Geliyor.
Oy.
Yaklaşıyorsunuz. Hızlı yaklaş. Hızlısın baba.
Hala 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 son adam ya. Aha da benim karışım küçüktü be.
Hanza bu da zanda zanda.
Senin karışını da bölsene. Senin karışında ne kadar boyut? Şöyle aç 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 aç. Neredeyse seni benimkiyle bir karış ama benim elim çok küçük. Hadi bakalım şimdi bir tane daha bildik oyun açalım. Beklemeyi artık öğrendik. Arabian Fight mı? Golden Axe'e baktık. Virtua Fighter. Oo.
Korkunç oyun aç bir de.
Korkunç değil de bayağı pataklama oyunu açayım. Bak.
Sessiz Tepe gibi. Sessiz Tepe.
Sessiz Tepe'nin Silent Hill mi?
Evet.
<laughs> Hangi adam? Oo ben Lao'cu muydum ya? Sen bunu seçersin garanti. Bir tuşlara bakabilir miyim abi?
Bunu sevmiyordum.
Oh! Ağzımı gözümü kırdın.
Bunu pek sevmedim baba.
Bak Tibet bunu şeyden atacağız. Neydi ya? Bu Tekken'in atası bence. Ben Tekken'in önce bunu... Bak ya. Tekken'in önce bunu oynadım. Oo! KO ne demek biliyor musun?
Ne?
Knockout. Ağzımı gözümü kırdı demek. Bir daha. Bir dakika abim. Ya abi bir dur ya. İlk roundda adam dövmek nedir ya? Oo! Bu tuş işe yaramıyor. Oha. Gel gel. Seni ring dışına atacağım. Ağzına, ring dışına. Oh. Ne oldu ya? Dur kolum tam kameraya girdi. Yürü git. Tipe. Oğlum bunlar nasıl savunmalı? <gasps> Ağzımız gözümüzü kırdın lan. Ay ay. Oo, kafanı kırdım. Ağır çekimde izliyoruz. Winner.
Diyorum korku korku.
Polis olalım. Polis.
Robot polis mi?
Robocop değil ama bu da güzel bir polis ya.
Robocop mu?
Cyber polis diyor. Hazır mısın? Hey bankayı mı soydunuz? Sizi gidi. Ufaklıklar sizi. Oy! Ne oluyor ya? Bir kurşunda işin bitmiyor mu senin? Kaykaylı. Oğlum kaykaylı acaba kötü adam değil miydi? Biz niye? Yok kötüymüş bunlar. Sürekli geliyor. Oğlum üstüme yatıp durma. Oo Tibet. 35 mermimiz varmış. Mermi sayılı. Ay! Ne oluyor? Oğlum aralarına girdik ya. Çok kötü oldu burası. Neyse ki. Pardon yanlış tuş. Aa! Dostum bir bekle, bir dakika bekle.
Oh. Ne yağmur gibi ateş ediyorlar ha. Al canım. Al güzelim. Oo, sen de kimsin? Oo, yaptığı harekete bak. Oo, yaptığı harekete bak. O ne ya? Topal adam oldu. Ay. Tutuklayayım ben şunu ya bir. Gel buraya. Hadi bakayım gidiyoruz. Ne kaldı? Çocuklar ne yapıyorsunuz ya?
<laughs>
Anam.
Bebek gibisiniz ya.
Aa, ateş edince benim şeyim kırıldı ya birazcık. Ana.
Sırtım.
Oh yo, game over dostum. Pey. İyi misin?
Evet iyiyim.
<laughs>
Sadece biraz boğazım acıdı.
Alien Storm dediği canavarlı bir şey.
Canavarlı lütfen olsun.
Lütfen canavarlı bir şey çek. Oğlum sabaha kadar sürecek bu video ha.
Ama
Oo, Alien Storm. Bir tane jeton atalım ve başlayalım.
bu korkunç.
Bu ne? Bana da öyle geldi.
Ölüyor Tom.
Bir dakika ya. Bu ne? O ne ya? O ne ya?
Canavar. Üstünden zıplamadı ya.
O ne? Bir bomba attık. Oğlum benim benzinim mi yok? Nedir ya? Ha, love enerji diyor. O ne ya? Ne biçim tipsin sen ya?
Habire de bir her yer canavar dolu baba.
Evet. Bu ne? Sünger.
Anne diyorum ben de kadınsın diye.
Sünger. Oy!
Her yerde adam ya. Bıktım adamlardan.
Ama bunlar korkunç değil biraz. Sen kimsin? Ono bu da ne? <laughs> Merhaba.
Delirdim beni. Delirdim ben ya. Bu delirme seviyesine getirdi beni ama.
Bu kim? Zıplayan bir kafa.
Sekiz. Zıplayan kafamı.
İçecek mi ya?
Akıl kafa.
İçecekmiş oğlum o. Ya bu ne biçim oğlum?
Zıplayan kafayı başı. Bu ne biçim oyun diyorsun?
Columns Bonanza Bros. Bonanza Bros bakalım. İki tuşmuş. Kafamız rahat. Büyü müyü yok. Japonca biliyor muydun?
Aa, bilmiyorum. Ha, bu adamları hatırladım ya.
Nereden hatırladın ya?
Daha önce de oynamıştım bu oyunu.
Sana sanki sallıyor. Oğlum sen <laughs> kaç yıldır Atari salonları, pardon Atari oynuyorsun sen Tibet?
Bir 6 yıldır falan.
6 yıldır falan, doğru diyorsun. Yarım yaşında başladığını düşünürsek 6 yıl mantıklı. O ne ya? Oğlum biz polis miyiz? Bir dakika, bu polise benziyor ya.
Hırsızlık.
Aa, ben hatırladım. Harbiden biz bunu oynamıştık ya. Hırsız polis gibi bir şeydi bu. Ama ben bunu pek bir sevmemiştim ya.
Ben de sevmiyorum bu arada oyunu.
Merhaba polis bey. Al sana. Siz ne? Ben... Aa, paralar. Bari birazcık para alalım da. Şunu da alalım. Bakarız Puyo Puyo. Dark Age.
Piyo piyo aç.
Puyo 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 Puyo. Puyo Puyo deyince aklıma Aras geliyor ya. Aras amcan.
Piyo piyo.
Sanki sevimli bir şeye benziyor ama. O stage 1 diyor en azından. Mau mu dedi? Bu ne ya? Aa, bu Tetris gibi bir şey çıkacak. Bu ne ya? Bekle beni, bekle, ben senin bir kafanı kırayım. Şuradan bir... Ay, çeviremedim ya. Neyse, onlar yapıştı. Oğlum hangisiyle değiştiriyoruz? Ha, bununla değiştiriyormuşuz. Pardon Tibet ya. Şu patlatırım. Bekleyin lütfen, beni bekle. Hadi. Ne geliyor? O ne ya? O şeyleri bu yandaki attı bize ha Tibet. Bak yine attı.
Neyleri?
Patlatınca bizim oraya çöp atıyor, çöp. Patlattım. Gel gel dostum gel. Şimdi biz de sana çöp atacağız. Oo. Oo. Bu Puyo Puyo güzelmiş de. Neyse patlattık. Ay yine pis pis. Sen bu oyunda zamanında bizim Atari'de oynamıştın. Bakalım hatırlayacak mısın? Tuşlara bak, tuşlara bak bakayım. Oğlum diğer tuşlar zıplama tuşu yukarıdaki olabilir. Bir tane zıplama tuşu var işte. Hangisi? Hangisi?
Şu.
Tamam. Devam. Evet, bu video Astro City hatırına azıcık uzun oluyor ha. Ne dersin? Güzel güzel. Devam devam. Ateş. Uy! Da oğlum. Game over dostum. Game over. Bunun arkasında HDMI girişi var. Böylece televizyona bağlayabiliyorsunuz. Kendi joystick'i var. Şu an içinden çıkmayan ama satın alabileceğiniz. Onu bağlayıp iki kişi oynayabiliyorsunuz. Ben ne olur ne olmaz diye şu F710 iri kıyım joystick'imi deneyeyim dedim. Görmedi haliyle. Şimdi bu nasıl geldi? Bu Türkiye'ye FedEx'le geldi. FedEx, DHL ve benzeri kazıkçı firmalarla geçmiş yıllarda da birçok anım olmuştu. Videolardan izlemişsinizdir. Buna %18 vergi vereceğimize %50 vergi verdik ve bununla ilgili açıklama istedim. Açıklama da vermediler. Konuyu araştırdım. Oyun makinalarında %50 özel tüketim vergisiyle birlikte normal vergi toplam %50 olarak bir şey çıkıyormuş. Yani 18 artı 30 gibi bir şey. O yüzden bu aletin vergisine tam 507 lira vermiş bulundum. Güzel alet, hoş alet. Piyasadaki çakmalarına göre 100.000 kat daha iyi.
Ve pille çalışmayıp böyle güç kaynağıyla da çalıştırmanız güzel. HDMI'den bağladığınız zaman da tam olarak bu şekilde oluyor. Tibet oğlum göster bakalım. Tabii burada görüntü olsa çok güzel olacaktı ama burada görüntü yerine burada oluyor. Bir tamam, yeterli yeterli. Bir düzgün oğlum bir dur.
Bu oyunu. Neymiş adı?
Bakalım. Thunder Force. Evet, sağ sol yaptığımız zaman görüntüleri görebiliyoruz. Sonra jeton atalım. Birinci sol, evet. Şöyle görüntü kalitesini de görünüz. Şuna basacağız. Tibet sen de beni bir çeker misin oğlum? Böyle garip bir şekilde gelmiş görüntü ama sıkıntı yok. Diğer videolarda hiç şeyi açmamıştım. Bu arada şuradaki ekranda da sağ sol taraftaki numaraları görmemiştim. Shinobi 4, şu 6. tuş BGM dediği müzikmiş, oyunun müzikleri. Böyle oyunun müziğini görüyoruz, görebiliyoruz. 1987. Bir azıcık oynuyorum. Kamerada Tülin Hanım. Mission 1. Bir tuşlara bakayım. Tamam, klasik. Ay! Korktum. Oo, merhaba emmi. Evet, hanımefendi de oynasın. Şu ateş, şu zıplama, gerisini boş ver.
Hangisi ateş?
Heh, o alttaki ateş ateş. Tamam. Bak köpek fırlıyor öyle. Hav hav deyince. Bas köpek. Bire bas. Yani bir numaralı alt. Heh. Bekle. Bekle. Şimdi kalk hemen de chat kalk. Başka bir alttaki tuşlar, en sağdaki en sağdaki tuşa basarsan büyü yapar ya sanki.
Bekle bir ya. Sakin ol İlker.
Güzel. Bir atımlık büyüm vardı, o da bitti. Yukarıdaki topçukları al. Sen niye ateş etmiyor ya? Bir hak, neyse bir haklı Tibet. Otur oğlum. Ateş et, ateş et, ateş. Sen Atari salonda oynarmış gibi oynuyorsun. <laughs> Aferin. Boyun itibarıyla.
Evet gençler, siz de böyle fantastik alet edevatlardan sahip olmak isterseniz ne yapmaları lazım?
Baba. Bize haber verin ve altın bilezik çekilişimize katılın.
<laughs> Ya altın bilezik. Evet, bize haber verin. Biz de sizin için bunları ta Japonya'dan satın alalım.
Kanala girin. Kanala girin bu arada.
Kanala da girsinler, üye de olsunlar, üyelik aidatını da ödesinler. Sağdaki ve soldaki videolara tıklayarak bu ve bunun gibi fantastik alet edevatları görebilirsiniz. Kendinize iyi bakın ve ne diyelim?
Altın bileziklerinizi alın.
Allah Allah, hala bileziğe takıldın baştan beri Tibet. Güzel alet, güzel alet.
Baba video bitti.
Hadi kapatalım.
Evet.
Bye diyelim. Bye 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 bye.
Bye.
Baştan bunu kırmasaydık iyiydi dostum.